Merhaba arkadaşlar, ben Alper Bugün sizlerle ee, bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir vlog çekiyoruz, yanımda Efekan var, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arda da var. Hoş geldin.
Arda. Arda bir şey de.
Neyse beyler, galiba Arda çağrıdan düşmüş.
Ha burada ama konuşmuyor.
Yo, değilim.
<laughs>
Neyse Arda buradaymış, evet. Hadi de konuya geç.
Arkadaşlar şimdi benim kanalıma bir şeyler oldu. Ee, adım ben Gerizekalı Gamer oldu. Neden olduğunu da bilmiyorum. Ee, biri benim kanalıma girip değiştirdi. Hmm, bunun ne olduğunu hala bilmiyoruz.
Kim olduğunu biliyoruz fakat adı bizde kalsın.
Aynen. Bilinmeyen bir şahıs. Biz şu an yani düşünme amacı, amacı, amacındayız.
Aynen.
Kanalımın e, ismini şu an değiştiremiyorum maalesef. Kanalımın ismini şey yapacağım. Ee, yine aynı ismi yapacağım. Tabii yeni yaptıkları, yani kanalımın adını yeni değiştirdikleri için kanalıma şu an e, giriş yapıp ismimi değiştiremiyorum maalesef.
Evet, arkadan bir gerizekalı niye gitar çalıyor?
Zeynep yapma. Aptal Zeynep çalıyor. Zeynep yapma. Şimdi
Bu arada benim abonelerime de sesleniyorum. Arkadaşlar videonun gelmeme sebebi, sebebi bilgisayarımdaki programların çoğu bozuldu. Alper'e de sorabilirsiniz hatta yani. O yüzden çekemiyorum.
hala bilgisayar doğru düzgün çalışmıyor zaten.
Anca düzeltmeye çalışıyorum. Düzelttiğini aranıza geri döneceğim.
Şimdi ya Zeynep yapma şunu. Zeynep.
Video...
Zeynep. Şimdi arkadaşlar bakın çok saçma bir şey göstereceğim.
Ne?
Gamer çıktı. Şimdi bu benim kanalım.
Bakın arkadaşlar Ted Guide.
Videolar da benim. Önceden bakın fotoğrafımı bile doğru düzgün göstermiyor.
Hatta en son
İkide bir crackli olarak gösteriyor fotoğrafımı. Ben fotoğrafımı değiştirdim.
Salata arkadaşlar ben yaptım.
Ee, sus Zeynep. Şimdi ee, tam olarak ne yapacağım bilmiyorum. Eğer kanal ismim düzelmezse arkadaşlar büyük ihtimalle kanalı bırakacağım. Büyük ihtimalle cidden kanalı bırakabilirim. Bilmiyorum.
kanalı mı bırakacağım ben?
Ya abi ismim değişmezse ya da ya kanal iyice batarsa kanalı bırakacağım.
Yeni kanalla devam ederiz.
Evet, yeni kanalla devam edeceğim. Ben
Tam da video Alper tam da videolara atak veren bir kanaldı. Fakat nedense böyle bir şey oldu yani şimdi.
olmazsa kanalı sıfırlayacağım.
Böyle bir olay, hani biz küçük kanallar falan olsak da yani bunu bize niye yaptılar? Niye yapıldı? Daha doğrusu.
Allah aşkına. Aynen.
Ya şimdi ben elli aboneyim diye artistik taslamıyorum. Burada yanımda Arda var, Alper var değil mi beyler?
Yani.
Ben ben mesela oyun kralıyım diye artık tasamıyorum.
İşte bu da, o da oyun krallığı. Kimse artistik taslamıyor burada. Yani bu çocuğa niye böyle yapıyoruz? Ne yaptı lan bu size? Şimdi gülme krizinde. Birazdan ağlar belki. <laughs> Neyse. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, videoyu çok fazla uzun tutmayalım bence de.
Hayır, biraz da bir şeyler diyeceğim. Şimdi
Ha sen de. O zaman sen de, ben sus.
şimdi <laughs> komik bir şey oldu. Kanalımda neler değişti? Kardeşim benim özürlü herhalde.
Alo.
Aha Asım geldi.
O Deniz geldi. Ah, tamam.
Deniz.
Şimdi
Efendim.
şimdi siz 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 e, şimdi arkadaşlar kanal içeriğimi şöyle bir şey yapmışlar.
Beyler.
Kanal fotoğrafımı çük yapmışlar. Hangi şerefsiz yaptıysa artık. Çük fotoğrafımı koymuş oraya.
Ne oldu lan?
Ben şaştım. Kanalımı cracklediler Deniz. Ee, kan kanalımın fotoğrafını çük yaptılar.
İyi halt.
Sonra kanalımın e, kanalında benim bilgilerimi beni kız olarak tanıtmışlar. Onu hala anlamıyorum.
Dur kanalına bakayım hemen.
Kanka ben gerizekalı gamer yazınca çıkıyor zaten.
Ne?
Ben gerizekalı gamer yaz çıkıyor.
Ben gerizekalı gamer çıktı.
Oo, Alper Marvel ne haber?
Ne haber? Şimdi e, arkadaşlar <laughs> bu oldu. E,
Abi ben gerizekalı gamer yazmış.
işte ben yapmadım o gerizekalı gamer'ı. Şimdi bir dakika arkadaşlar videoyu durdurup bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Boğulacağım bir dakika.
Bir de şunun hazıra bak, şu düzenlediğim videoya bak.
Ay. Şimdi
Ya premium'a girmiyor.
arkadaşlar şimdi kanalımın kim tarafından değiştirdiğini <laughs> kim tarafından değiştirdiğini bulunca şöyle bir şey yapacağım. İfşa edeceğim lan o kişiyi. <laughs> Polise vereceğim falan. Ee, ama cidden e, kim yaptığını
Siber Suçlar Mahkemesi'ne ver.
verdim bile. Ondan sonra e, bilmiyorum, küçük bir küçük bir kanalız biliyorum ama yine de beni beni çok fazla üzdü. Kimi eğer
Hani arkadaşlar belki günün birinde bir milyon aboneye ulaşabilecek bir insan da olabilir.
ah buldum. Olabilir.
Olmaya da bilir. Olabilir.
Pota çıkabilir.
Aynen.
Bilmiyorum şimdi arkadaşlar ne yapacağım.
Bu titan boku da yer gerçi de. Ne?
<laughs>
Tamam devam tamam. Tamam tamam bir şey değil.
Şimdi ne yapacağım? Şu an ne yapacağımı cidden bilmiyorum.
<laughs>
Kanalımın adını eğer değiştiremezsem arkadaşlar cidden yeni kanala geçeceğim ve e, o, o şey o kanalın linkini bir, bir tane video çekip e, ona koyacağım arkadaşlar.
Alper Skype'a bir girsene.
Ne oldu? Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Ne oluyor ya?
Bak.
Kontro isimli şarkıyı dinle. Biliyorum abi ya, kontro zamanda yolculuk değil mi?
Abi ekran paylaşıyorum, şuna bakın.
Hayır sen bak İsmail'i dinlet İsmail'i.
Abi görüyorsunuz mu?
Ha.
Hı.
Şimdi arkadaşlar hala ne yapacağım bilmiyorum. Ama eğer bakın alın işte denizde de böyle, denizde de böyle, herkes de böyle gözüküyor.
Bende de böyle.
Efekan'da da herkes de böyle arkadaşlar. Benim şu an moralim cidden çok fazla bozuk. Ben bunu düzeltince direkt size video olarak atacağım. Umarım bu videoyu izliyorsunuzdur. Art, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İnşallah da görüşürüz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Ve düşüncelerinizi yoruma yazmayı da unutmayın. Görüşürüz.